Next time.
Bugün sizlerle yeni bir seri başladık arkadaşlar. Ee, serimizin adı Yetimhane. Ee, yetimhane korku map'i. Bildiğiniz gibi bu yetimhane map'i gerçekten bütün herkesin altına sıçtırmış bir map. Bakalım bizim altımıza da sıçtıracak mı? Merak ediyorum. Bence sıçtıracak gibi bir bakış attım videolardan. Felaket bir şey yani. Şimdi öncelikle kurallarımıza gelelim. Komut blokları açık, parlaklık açık, e, parçacıklar açık, zorluk hard, e, görüş mesafesi orta, ondan sonra klasördeki yerine text kullanıyoruz. Parlaklık en düşük veya en düşük işte ortanın bir altı. Ee, zor ve macera modunda oynayın. Ha, macera almıştık biz zaten. Söylemedikçe blok kırmayın, koymayın. Merak etmeyin, size koymayacağız. Neyse, gözümü de unuttum bakın. Evet, Allah gözü. Ee, kulaklık kullanın, müzik kapalı, ses açık, tamam. Söylemedik, e, söylenmedikçe yoldan ayrılmayın. Ayrılmayı sıkıntı etme aga, zaten bir şey bilmiyoruz. Bir yer bilmiyoruz. Yani yani bilerdik böyle vallahi yani. Kötü bir başlangıç. Tüm kitapları okuyun ve yazıları takip edin. Tamam. Ok arkadaşım. Eğer lag varsa görüş mesafesini azaltabilirsiniz. Texture pack yoksa oyun saçma olur. E, for the best exercise make it modi. E, mo bilmiyorum. Barışçıl da oynamayın. Oynamayacağız zaten. E, ağaçlar, ağaçlara tırmanmak yasak. Zaten bir şey yok orada. Hamit hadi tırmanalım. Hadi tırmanalım. Canım sıkıldı. Kırmayın dedi. Kıracağız illa. Yediye gözü kalalım. Adamlara gözü kalırız. Adamlar böyle bize geliyorlar. Biz böyle. Vay! Yeah! Ee, hikayeyi altta da yazarım. Ee, şimdi de yazayım, okuyayım. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eğer eve pardon. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru e, hala uzun bir yol var ve arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. Bakmıyorsun demek ki benzinin bittiğini. Salaksın o zaman. Yalnız bu bizim de gibi değil mi? Pardon. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki gece geçirecek bir yer bulurum umuduyla. Aga nasıl bir yer olmasın? E hadi başlayalım demeden önce şurada tek peki unutmayın. Bu bir korku haritası ve hikayeyi ve kurallara başlamadan oku, indirin ise yorum atın. Aynı zamanlarda kan içerir. Bu yalnızca bir Minecraft değil. Bu bir altı sıçtıracak mıyım hep?
Abi gözlüklerim gitti ya. Of. Ee, bu ses, e, bu senin iç sesin mavi olan ise oyunun kendisi. Oyun kuralları tamamen yükleniyor. Yolu takip et. Hemen. Etrafta hiçbir araba yok. Önce bir sığınak bulmam lazım. E, bulursam iyi olacak. Sonra araç işine bakarım. Aha. Aha yetim. Yetimhane. Sonunda ve sabaha kadar kalabileceğim bir yer. Hmm. Yetimhaneymiş bu. Umarım bu gece kalmama izin verirler. İçeri nasıl gireceğim? Girdim bile. Hı. Açılmıyor. Ya, ya ciddi misin kardeşim? O zaman koymasan ne ya? Çok gıcık kapı. Burası da giriş herhalde. Abi ses çok korkutucu. En başta onu tespit ettim yani. Şu anda korku seviyesini epey yüksek verdim. Kan. Kanlarımız. Ananı satayım. Tamam sakin. Bak şimdi. Burnumdan. Ağzımdan ne burnumdan nefes alıp ağzımdan vereceğim. İkisinden biri ortadan gideceğim. Tamamdır. Aa kapı. Açıl susam açıl. Ananı satayım, içeride kaldık. Acaba kimse kaldı mı? Kimse var mı? Kız. Lan ne oluyor lan? Etrafa baksam iyi olacak. Aa yatak. Hadi yatalım. Aga kızı öldürüyorlar. Bize verin. Aa kitap, müzik diski ve ip. Kitap okunmuyor anlaşılan. Müzik diski ee, şey lazım. Holla koşmak yasaktır. Gıcıklık değil mi aga? Aa. Ya ciddi ciddi. Asla bozdurma tamam mı? Bak şimdi anlaşalım. Anlaşalım lütfen. Aa kitaplık bak hadi. Gel kitap okuyalım mümin. Mümin bir insan olalım. Hadi bak anlaşalım. Bak kitap okumak erdemdir. Nesin lan sen, ateist misin? Bu ne? Bu ne hala? Sen niye kafasını yaşıyorsun? Anne baba sana terbiye vermiyor. Sen bir dinsin ya. Bu ne? Manyak mısın sen? Merdiven. Lan götüne sok. Şurada bir şey var mı? Yok tamam sandık. Sandık. Ya aga biz burada kitap mı yazacağız yoksa ciddi ciddi ne yapacağız biz bunda ya? Evet, map'le ilgili birkaç bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten altı yazarsanız çok mutlu olurum yani. Acayip mutlu olurum. Aman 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 dur.
Aha. Kiler. Kiler ne oldu? Güzel şeyler. Onu satayım. Git siktir git. Siktir git. Abi siz saçmalamayın. Tamam kapat. Ya ben gidiyorum. Çekil tamam dur ya. Ya ben gidiyorum tamam. Yok. Vallahi çekmeyeceğim videosunu ya. Düğme yok değil mi? Yok kırmak da yasak. Çok da yasaklara uyguluyoruz ya. Çaktırmayın. Ben kileri hedefledim. E benim amı. Aa çürük et. Demek ki burada zombiler de var herhalde. Çünkü çürük et zombilerden çıkar. Zeka patlaması. Bu ne lan, tebeşir verdi. Ne yapacağız oğlum tebeşiri? Mecbur çürük et yiyeceğiz ya. Herhalde matematik sorusu çözeceğiz. Tebeşir. Oy dur. Oy oy. Ya aga bu ne ya? Ne kadar çok gereksiz şey verdi. Biz bunlarla ne yapacağız oğlum? Kitap mı yazacağız? Kitap divan bebek olsun. Diyeyim. Benim proje ödevim. Adı ne? Aa dur. Not günlük. Günlüğü okuyalım. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok. Ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Dalga geçmeyin arkadaşlarınıza. Sevgili günlük. Bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Kaçıp tecavüz mü? Yoktu. Herkes onun nerede olduğunu sordu. Ama sanki o hiç hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner, dönmeyecek. Sevgili günlük, bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz. Her arkadaşlarıyla konuşuyor. Ne oldu ama şizofren mi oldu? Ve resim öğretmenim onu her yere kırmızı dar... Aa, demek ki gitmiş ateist olmuş. Hmm. Çizdiği için kızdı. Sevgili günlük, her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kilerde sürekli aglıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım eski haline gelir. Lan bu kız kan mı aldı lan? Ya kan mı aldı neyse. Not. Ee, ben Sara ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla, zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle karalamalısın. Ve e öldü.
Hadi. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim. Haydi haydi gidelim. Aa bıçak. Ciddi misin? Aha bıçak. Varmış. Iıı, ıı, hadi yemek yapalım. Ne? Bir şey yokmuş oğlum. Şunlara bakalım. Aha double chest. Eee. Aga bu ne lan? Bunlar çürük et mi sıçıyor? Cidden bunlar çürük et sıçıyor. Zehirli patates. Ya. Ya bak altın şeklinde ya. Aa. Keşke onları yemeseydik. Baksana pasta var. Alsak mı? Alamam. Hadi su içelim. Aa. Aa tabak. Bakın ya. Aa gene bıçak. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oradaydı. Gördüm. Yemin ediyorum oradaydı. Oradaydı aga. Ciddi misin? Bunların için lütfen bir şey olsun. Abi ya. Aha ekmek. Okuluk. Okuluk. Aha. Aha iki tane chest. Dört tane ekmek. Kase, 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 bardak, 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 stick, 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 su şişesi. Vallahi süper gittim. Ama sonrasını bok etti. Tebeşir. Aga şimdi o daireleri mi bulacağız? Tamam, kiler orada. Burada şey var. Neredeydi o? O daire vardı burada. Aa, ananı satayım. E, aga doğal yani. Kızın en güzel şey. Tamam.
Ring around the rosy, a full of posies. Ashes, ashes, we all fall down.
Sen müzikçi ol kız.
<laughs>
Alice sen tam müzikçisin. Sınıf üç. Üçüncü sınıf. Hocam hadi sınav olalım. bir A iki B. Mürekkep. Aha kitap yazacağız herhalde, dur. Mürekkep de verdiğine göre. Veya hoca olup öğrencilerimin ama. Evet çocuklar. Bugün Alice yok. Ne yaptınız? Alice'in amına mı koydunuz? Alice'i taşa geçti. Facecam'im yok herhalde ya. Çekmiyor. Çekmesi sıkıntı değil arkadaşlar. Bir dakika videoya gider herhalde. Aha kitap ve kalem. Ya <laughs> dur. Bırakın gelsin. Bıçaklar. Lava, laboratuvar diyeceğiz hep buraya. Aa ne güzel resim çizmişler. Sevdim bak size. Bakın bakın. Bakın çocuklar. bir artı bir eşittir üç. Hadi size ders. Ben yapmadım hocam. Bu ne lan? Ya hoc- ya hocam ya. Hocam hep o yapıyor. Bana ne ya? Ne yapacağız oğlum? T N T mi yap? Ulan ne yapacağız? Ben onu anlamadım. Kağıt veriyor, şey veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. İnan başında veriyor. Baş vermiyor. Bisiklet. Tahtalamışlar. Psikopatlar. Müdür. Müdürün odası. Hayatımda hiç yemedim. Yemek kesin. Aa bir tane kitap vardı. Yazmak için. Müdür bey. Ama ne yapayım, çocuk beni sinirlendirdi. Aha. Ya abi. Ciddi ciddi bir şey soracağım. Neden? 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 Aa ders kitabı dur. Evet çocuklar. Ders kitabı sayfa otuz bir.
Ne? Öğretmen dinlenme odası. Öğretmen bu mu acaba? Aha uyuduk. Aha. Aha. Ana. İşte böyle durumlar için game modu aldım. Tamamdır. Şimdi. Ya neyse bir tane yatağı boş ver. Ya bana da özür dilerim, ne yapayım? Yatağa girdim. Sonra beni üste attı. Bütün her şeyin gözüktü. Ne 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 ne. Abi gitti bütün tebeşirler. Sıkıntı. Ama almak zorundayım. İki tane tebeşir. Müdürün odası tamam. Sınıf üç. Alt kata inelim bir. Tamam alt kat. Aha canım azaldı. Aha. O neydi kız? Bir şey yok orada. Şimdi ses gitti. Heh tamam geldi. Havuz. Güzelim bebek. Hmm. Bu ne lan? D E. Ya abi. Bunların hepsi mi ya? Aa sıçmış. Yemin ediyorum sıçmış. Aha. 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 Jingle bells, jingle bells, jingle all. Bu ne lan? Delik. Sıçmakların gittiği delik. Eğer bana da sıçarsanız burayı. Aha. Jingle bells, jingle. Bu ne lan? İyi, iyi yazmışlar. İ, a ayak izleri. Dın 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 dın. Aha. Aa.
Adın atlayacağım. Adın nasıl? Bu kan hareket ediyor. Ciddiyim. Eee biz şimdi oraya nasıl çıkacağız? Ha böyle. Hmm. Ee, bu kadarmış. Geriye bir tane tebeşirimiz kaldı. Ama geriye toplamda şu anda üç tane kalması gerekiyor. O yüzden bir tane daha alacağız. Konferans salonu. Aa, film. Film mi izleyeceğiz? Deadpool izleyelim. Deadpool karakterleri. Patlamış mısır? Patlamış mısır? Bu ne? Anlamadım. Jingle bells, jingle. Abi bu bir kere eğer korku filmi istiyorsanız bu durumların hiçbir zaman güven olmadığını biliyorsunuzdur arkadaş. Yani. O eee. O. Allah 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 Allah. Ne olmaz lazım. İyi T N T yaparız var. Bütün herkesi patlatırız. Onu satayım. Siktir git buradan. Neyin kafasına yaşıyorum ama. Ama yeşil böyle. Yeşil böyle. Yeşil yeşil. Sümük rengi. Biliyor musunuz aslında hani sümük. Ve tebeşirimiz bitti. Selam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Dakika.
Sıçtım altıma. Şu anda su var. Altımda su var. Ne lan? Bir adam var yürüyor tamam. Başka bir adam onu takip ediyor herhalde. Işıklar da kapandı. Hı. Tamam. Piyano. Ananı mı? Altıma sıçtırdım. Bu neymiş? Aynılar mı ki? Ya sikerim böyle işi. Onu da kapattık. Sesleri de aldık. Fırın da bomboş. Bu da aynı müzik şeyi. İyi tamam. Dedik. Ya sıçıyoruz işte. Hı hı. Şu an var aslında burada beni sıkıştırıp tecavüz edebilir. Ama yapmayın. Ee, son üst kata da bakıp arkadaşlar ilk bölümü bitireceğim. Ee, Projection odası. Projection bırakacaksın. Yalnızca personeller gibi veriyor. Steve'in kellesi. Ne lan? Yani bayağı korkunç. Evet, buralar açıldı arkadaşlar. Ee, şu fotoğrafın hastası oldum aga. Neyse. Ee, daha fazla e, nasıl desem yetimhane videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Hadi hadi hadi. Çıktı. Çıktı lan. We are the champions. Bir, iki, üç, dört. Ananı Oğlum sen bitmedi. Oğlum nasıl?
<laughs> <laughs>
<laughs>